Makineleşiyoruz. Günümüz dünyasında teknoloji anbean ilerlerken insan da bundan geri kalmıyor ve gitgide makineleşiyor. Bunu yeri geldi mi duygularından arınarak, yeri geldi mi zihnini boşaltıp düşünmeyi bırakarak yapıyor. Aklımız da bu örgünün dışında kalmıyor tabii ki. Peki gerçekten aklımız da makineleşiyor mu? Mark Twain'e göre aklımız makineleşmiyor. Çünkü zaten o bir makine. İnsandan bağımsız, özgür bir şekilde hareket eden makine. Ayrıca aklımız hiçbir fikir sahibi bile değil. Akıl bütün materyalleri çevreden toplayıp çevresinden ödünç aldığı bu materyalleri bir araya getirerek fikir adını verdiğimiz olguyu oluşturan bir makine. Tıpkı bizim bilgisayarları kodlamamız, programlandırmamız gibi. Kodlama, programlandırma sonrası ortaya çıkan uygulama nasıl bizden bağımsız çalışıp hareket ediyorsa aklımız da bizden, insanlardan bağımsız çalışıp hareket ediyor. Bunun en iyi örneklerinden biri rüyalarımız. Bizler uyuruz, lakin aklımız serbest bir biçimde çalışmaya devam eder. Ya da aklın çalışmaya devam edip insanı, yani bizleri uykusuz bırakması da bir diğer örnektir. Böylesine insandan bağımsız olan ve dış güçler tarafından yönetilen aklın, ki buradaki dış güçleri biz toplum olarak adlandırıyoruz, istediğini yapması çok doğal. Merhaba, ben Erdem Ergenç. Şu anın yazılım mühendisliği öğrencisi, geleceğin ise yazılımcı adayım. Şu anda size anlattığım şeyler Mark Twain'in insan aklını makineye benzetmesi ve benim o makineyi programlama üzerine olan düşüncelerimdir. Kim bilir, belki bundan sonra makine kodlamayı bırakıp zihin kodlamaya başlayacağız. Makinelerin zihni. Evet, insanlar robotlaşıyor, makineleşiyor ama beni heyecanlandıran makinelerin insanlaşmaya başlaması. Bu düşünceyle birkaç yıl önce tanıştım ve o günden beri dostluğumuz devam eder. Yazılım mühendisliği seçmemde de bu düşüncenin rolü çok büyüktür. Yazarak, kodlayarak, programlayarak bir makineye, bir metal parçasına zihin, zeka, hatta akıl vermek. Şu anda yapay zeka ile bizler aynen bunu yapıyoruz. Günümüz programcıları yapılan bu işe teknolojik girişimcilik adını veriyor. Yani ben kodlama yaparak, yazılım öğrenerek, ayrıca bu işin gelecekteki yerini, konumunu da öngörerek bir girişimci adayı oluyorum. Evet, ben Erdem. Fellow'un desteğiyle geleceğin teknolojik girişimcilik dünyasına, yani yazılım, kodlama devrine sağlam adımlarla ayak basıp Fellow'un girişimcilik programında yerimi alacağım. Görüşmek üzere.